Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıcak ve soğuk bir su deneyeceğiz. Şimdi önce soğuk sudan başlıyoruz. Şimdi elimizi birkaç dakika tutacağız. Brr, donmaya başlıyor. Aslında şu an pek donmuyor. Ama birazdan donmaya başlayacak. Arkadaşlar donmaya başlıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar donmaya başlıyor azıcık. Ay. Ay dayanamayacağım herhalde. Aman bir şey mi olacak? Arkadaşlar. Birazdan sop soğuk oluyor arkadaşlar. Dondum. Donuyorum. Donuyorum. Brrr, çok soğuk. Arkadaşlar çok soğuk. Şu an soğukluğunu hissedemiyorum. Ay, ay daha çok soğuk. Aa, donuyorum. Brrr. Donuyorum. Arkadaşlar çok soğuk. Brrr, donmaya başladım. Elim uyuştu. Hareket ettiremiyorum. Kıpırdatamıyorum. Arkadaşlar yerimde duramayacağım. <laughs> Ay. Neyse. Şimdi sıcak suyu deniyoruz arkadaşlar. Şu an elimi bir elleseniz çok soğuk. Vallahi dondum. Arkadaşlar siz de bu arada abone olmayı unutmayın. Siz bana meydan okudunuz. Bu kadar şeyi yapıyorum. Şimdi sıcak suyu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu sefer de sıcak daha kötü. Şimdi sıcaklaşacak. Şimdi normal. Yani normal. İşte. Ay. Ay. Arkadaşlar biraz soğuyor. Neyse sıcaklaşıyor, sıcaklaşıyor. Soğuyor. Dur bir dakika, bu böyle olmadı. Şimdi evet arkadaşlar. Bu niye donuyor ya? Oo, yanmaya başladım. Oo, yanmaya. Yanıyorum. Aa, yanıyorum. Arkadaşlar yanıyorum. Arkadaşlar yanıyorum. Yanıyorum. Aa! Aa, yanıyorum. Ya yanıyorum. Yanıyorum. Aa, yanmaya başladım. Aa! Şimdi evet arkadaşlar şunu ısıtacağız. Bunu da serinleteceğiz. Bunu serinlettik. O zaman bunu da ısıtalım. Şimdi tam tersi oldu. Vallahi suları da denedik. Şimdi ılığı deneyeceğiz. Ilık hiçbir şey yapmıyor. Vallahi ılık mis gibiymiş. Rap rahatmış. Sıcaklıktan da soğukluktan da kurtuluyorsun yani. Ayırt edemiyorsun, ılık olur. Neyse. O zaman bu videonun da sonuna gelelim. Güle güle.